Hatay'a doğru yöneldik. Başlıyoruz.
Deprem oluyor.
Canlı bir şekilde çıkarmayı başardık arkadaşlar. Beyler sesim geliyor mu?
Vallahi billahi bu nasıl bir şey ya?
Geldik annem, geldik, sakin. Benzinliğin marketini komple yağmalamışlar ve içeride kavga vardı.
Şurada. Şu kolonun olduğu bölge.
Tespit yaptı.
Hı.
Riski de az.
Yani dün ses gelen yerden bugün ses gelmiyor.
Ses bitti abi bak. Allah'ım Allah.
Telefon çekmesinin ne kadar büyük bir nimet olduğunu anlamıyorsunuz arkadaşlar. Halen sesler var. Halen umut var. Halen canlı çıkanlar var. Aşağıda üç tane çocuğun olduğu ihbar geldi. on bir kişinin kaldığı bir binadan ihbar geldi. Şimdi yani psikolojim alt üst oldu. Bekliyor sadece. Çok üzücü ya. Gece çok soğuk arkadaşlar burası. İyi haberler de var. Bu binadaki herkes sağ salim kurtulmuştur. Petek Parkı'ndayız. Ekipler gelip ses sorup sadece gidiyorlarmış. Of, çok zor, zor.
Madencilerin oraya bakalım mı?
Gördüğünüz gibi inanılmaz bir yıkım var. Geldiler, baktılar, gittiler diyenler var.
Nasıl duymuşlarsa sesi. Bunlar hep gönüllü kurtarıcılar.
İnsanın gerçekten yön algısı kayboluyor arkadaşlar.
Üstte şey var, battaniye hiçbir şey yok. Ayağına dikkat et, o demir.
Hatay Deprem Belgeseli'nin üçüncü ve son bölümünden herkese selamlar arkadaşlar. Kahramanmaraş merkezli on bir ili etkileyen yedi nokta yedi ve yedi nokta altı şiddetindeki iki deprem için daha önceki iki bölümde Hatay'da neler yaptığımı sizlerle paylaşmıştım. Enkazlarda çalışıp afetten etkilenen insanlar ve minik dostlarımız için çalışmıştık. Bu bölümde ise bölgede yaşayan insanların ihtiyaçları devam ettiği için son kez ve uzun bir çalışmayla sizlerle beraberim. Ama bu sefer tek başımayım. Evet arkadaşlar, burada pastel boya, oyun hamurları, kitaplar, boyama kitapları var. Bu alttaki kutuda. Burada toplar, oyuncak bebekler gibi oyuncaklar var. Burada bisikletlerimiz var. Burada teknik malzemeler, işte baret falan. Çadır var, tulum var. Aynı zamanda şurada da iki çadır var. Bu paketi de birisi adrese vermem için bana iletti. Şimdi buradan da bir paket daha alıp yoluma devam edeceğim.
Kayseri'den Türkoğlu'na gelen, yani Kahramanmaraş'a gelen bir depremzede kardeşimiz bana ulaştı. Ben de onu evine kadar bıraktım işte. Saat şu an gece iki. Bir gündür yoldayım. Türkoğlu da gerçekten büyük sıkıntılı bir yermiş. Bayağı enkaz var. Yani ben artık nasıl yorum yapacağımı, ne diyeceğimi bilmiyorum. Siz artık görüyorsunuz zaten. Bu saatten sonra yorum yapılacak da bir şey yok aslında. Sadece sizlere yaptığım şeyleri göstermek istiyorum. Bir süre daha Hatay'dayım. Duruma göre bakacağız. Gelişmeler oldukça anonsumu geçeceğim. Sisteme oturtmuştum artık. İlaç mı lazım? Nereden almam gerekiyor? Hangi depoya gitmem gerekiyor? Kiminle görüşmem gerekiyor? Artık hepsini biliyordum. Orada bunca işi beraber yapabilmek için kurduğum kontaklarla tek bir amacımız vardı. Toparlayabilmek. En çok yara alanlar, evet çocuklar. Onlar belki de çoğu şeyin farkında bile değillerdi. Evlerini kaybetmişlerdi, akrabalarını kaybetmişlerdi, arkadaşlarını kaybetmişlerdi, oyuncaklarını, okullarını kaybetmişlerdi. Ben ve benim gibi birçok insan da sadece bu eksikleri biraz da olsa kapatabilmeye çalışmıştık.
Ne var içinde merak ediyorum.
Hmm, aç bakayım. Ha. <laughs>
Aa. Burada yani bazenleri teyzem, abim yatıyor ama şimdilik teyzem, abim, anne babam yanında, burada ben. Yeme.
Ne bu? <laughs> Ne yapıyor bunlar? Sen bunlara mı bakıyorsun? Bakayım. Adın ne?
Ahmet Muhammed.
Adaşımsın al. Üç tane senin olsun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bunlar ne yapıyor bunlar? <laughs> Kaçıyor.
Gitme lan.
Al, buna da resim yaparsın.
Hadi gelin bak çok güzel.
Bu da.
Yeter Rimaz, yeter.
Abi abi. Abi al bunları.
<laughs> Teşekkür ederim. Bu tarz böyle oyuncaklar var şunlardan.
Ben.
Bundan istiyor musun?
Bunu ben istiyorum.
Tamam dur bir dakika bir dakika.
Al adam senin.
Tamam. Hepinize var. Tamam bekle.
Nasıl? Ah.
Bu var.
Abi onu bana ver.
Hepsi örgü.
Herkes tamam mı?
Akşam oldu.
Anlaştık mı? Var mı sıkıntı?
Anlaştık.
Tamam.
Yarın da getir, tamam.
Tamam yine getireceğim ben size. Tamam, hadi akşam oldu artık, çok dışarıda gezmeyin, tamam?
Teşekkürler.
Rica ederim. Rica ederim.
Abi bakabilir miyim buna?
Neye? Buna mı? Tamam.
Aynılardan sanki.
Üç tane kaldı. İstediğinizi alın.
Ben de onu alabilir miyim?
Tabii ki alabilirsin.
Ben de onu alabilir miyim?
Tamam alabilirsin. <laughs> Görüşürüz. Artık bölgeye gelen sivil toplum kuruluşları, hayırsever insanlar beni arıyordu. Telefon numaram bütün Hatay'a dağılmıştı. Durmuyordum, çok mutluydum, aşırı çalışıyordum ve işe yaradığımı da düşünüyordum. İ B B Oyun İstanbul, Ogün Abi Çocuk Derneği ve İTTEF gibi büyük yardım kuruluşlarıyla beraber hem çocuklar için hem de yetişkinler için etkinlikler ve dağıtımlar yaptık. Gelen büyük çadırları çocuklar için okula çevirelim diye düşündük. Bu noktada Havva Aydanur Ertuğrul, Kırkağaç Jandarma Komando Eğitim Merkez Komutanlığı, gönüllü öğretmenler ve gönüllü çalışanların çok fazla emeği var.
Toygarlı İlköğretim Okulu'nun bahçesine yapılan çadır okulu için bizden yazı yazmak için tahta istendi. Biz de okuldaki yıkılmış, atıl durumda olan tahtayı söktük ve şu an götürüyoruz. Kantinden çıkardığımız yiyecekler, İTTEF Derneği'nin kıyafet desteği ve dışarıdan gelen oyuncak destekleri yine bana gelen birleştirdik. O gün abi Oyun Derneği'nin de çadırını kullandık. Güzel bir şeyler çıktı ortaya. Boynumdaki maymunu da oradan bir yerden aldım, bana sarılıyor gibi hissediyorum. Çok hoşuma gitti. Artık gelen tırlar azalmıştı ve tabii benim de kendi bütçem kısıtlanınca sizden yardım istemek zorunda kaldım. Siz de hiç tereddüt bile etmeden bana yardımlarınızı gönderdiniz. Ben de öncelikli olarak gıda yardımlarını sizin gönderdiğiniz bütçelerle bölgenin esnafından satın aldım. Böylelikle hem bölge esnafı kalkınmış oluyordu hem de yardımları karşılamış oluyorduk. Tabii ki yetersiz kalınan durumlarda da çevre il ve ilçelerden günübirlik alışveriş yapıp geri dönüyordum.
Bir gün asker, bir gün sağlık görevlisi, bir gün depo sorumlusu, bir gün şoför. Artık ne olduğumu ben de bilmiyordum. Aslında pek de bir önemi yoktu çünkü tek amacım işe yaramaktı ve ben işe yaradığım yerde çalışıyordum.
Geçmiş olsun.
Evet, maden boyunda bir aileye geldik arkadaşlar. Burada arkada gördüğünüz gibi birkaç bir şeyler ayarladık. Ablamız da yoğurt ve zeytin ayarlamış. Teşekkür ediyorum buradan. İzlerlerse videoyu bilmiyorum. Üç tane çocukları var kız. Onlar için birkaç kıyafet falan ayarlamaya çalıştım. Artık buralı oldum. Otostop videosundan hatırlarsınız belki, izleyenler bilir. Polis bir abinin arabasına binmiştim. Hatta kaza yapmıştık arabayla. O Murat abi işte buraya geldi görevlendirmeyle. Burada bir görüştük. Sonra dedi ki nereye istersen beraber gidebiliriz işte yardımlara falan. Çünkü gece devreye atıyor kendisi. Gündüz de boş olduğu zaman beraber işte yardımlara gidiyoruz.
Hatay'da bugün sanırım altmış yedinci günüm falan. Dönüş biletini aldım. Bayram geliyor artık. Bu okulun Mehtap Mehmet Olgar Ortaokulu'nun kantinin kapısının kilitli olduğunu dün fark ettim. Ben dedim ki neden burası böyle duruyor? Yani içerideki çikolatalar, meyve suları hepsi çöpe gidecek. Tarihi geçiyor. İşte güneş vuruyor. Dışarıdaki çocuklara dağıtalım bedava. Bir arayışa girdik. Dedik ki bu okulun kantininin sahibi kim? Çünkü özel bir yer kantin, biliyorsunuz, devlete ait değil. Kantinin sahibi vefat etti depremde dedi. Mekan cennet olsun. Dedik ki eşine ulaşalım o zaman. Sonra eşinin de vefat ettiğini öğrendik. Onun da mekanı cennet olsun. Çok üzücü bir durum. Geriye sadece çocukları kalmış. Çocukları nerede bilmiyorum ama ben de dedim o zaman biz dedim bu kantinin kapısını açalım. İçerideki abur cuburları, işte çikolataları çocuklara dağıtalım dışarıdaki. Hem hayrına olmuş olur hem de çöpe gideceğine. E çocuklara verelim, neden vermeyelim? Kantini açtım. İçeriye girdim ve hepsinin tarihlerine baktım teker teker. Zaten açılmamış koliler falan vardı. Büyük ihtimal tedariği yeni sağlamış. Zaten bina içi olduğu için de çadır kadar sıcak olmadığı için bozulmamış çoğu. Sadece dolap içindeki şeyler bozulmuş. Sütler, işte etler, nuggetlar, tost için yapılan peynirler, onlar bozulmuş sadece. Geri kalan hepsini de buraya depoya getirdim. Bayramda çok yakın olduğu için yarın büyük bir etkinlik yapacağız arkadaşlar. Çocuklar için çok fazla kıyafet ayarladık. Oyuncak, abur cubur dağıtımı falan yapacağız. Doyamıyorum. Yani Hatay sanki sürekli burada kalmamı istiyormuş gibi hissediyorum ama gitmek zorundayım. Çünkü benim de bir işim vardı, artık yok biliyorsunuz. Benim de bir evim vardı.
Burada büyük su depolarımız var. Burası duş alanları. Tabi sonradan yapıldı buralar. Biz dışarıda çok duş aldık. Hemen yanında çamaşır makinemiz var. Şu güneş paneli. Burada çadırlarımızın olduğu yer var. Çok fazla da göstermek istemiyorum askeri olduğu için. Burada tuvaletlerimiz var yan yana. Şu anda okulun içine girdim. Burası şarj istasyonlarımız. Zaten her yerde elektrik olduğu için şarj istasyonuna artık gerek yok. Ama önceden kullandık. Burası müdür odası. Depremden dolayı ve ekstra yağmalandığından dolayı bu hale gelmiş. Burada battaniye stoklarımız var. Gıda erzak paketlerinin bir kısmı burada. Bunlar eksik kalan çadırlar. İşte demiri olmayanlar veya işte brandası olmayan yarım gelen çadırlar burada. Burası tamamen gıda deposu. Burası hijyen paketleri. Burası yemek, işte gıda, yağ, salça, hazır koliler var. Bunlar noodle. <laughs> Noodle yardım yapıldı. Çok garip geldi bana, bilmiyorum ama. Bayağı bir noodle stoğumuz var. Dağıttık bunları da. Hala da dağıtmaya devam ediyoruz. Burada da biraz daha gıdamız var. Burada askerlerin kumanyaları var. Bunlardan ben de çok yedim. Ne varmış mesela bakalım. Fasulye plaki. Sarma bile var ya. Her şey var. Köfte. Bak en sevdiğim şu. Sebzeli kebap. Burada da jeneratörlerimiz var. İki tane. Dışarıda çok fazla var. Belli noktalarda elektrik gittiği zaman sıkıntı yaşamayacağımız yerlere koyduk. Burada maske stoğumuz var. Şu kabloları fark etmişsinizdir bu arada. Hep dışarı gidiyor. Dışarıya çadırların içine elektrik çektik. Okulun belli noktalarından dağıtarak. Okulun içi böyle. Biz burayı böyle değerlendirdik. Çünkü okulda hasar yok. Hem de burası serin. Çadırda olsa bozulacak şeyleri buraya koyuyoruz. Elektriği buradan aldık. Suyu buradan çektik. Bu kadar depomuzun olmasının sebebi de çok fazla su kesiliyor. Jeneratörleri okulun belli noktalarına koyduk. İçinde etlerin olduğu büyük difrizler var. Onların elektriğinin kesilmemesi lazım. Revir çadırında da bozulacak ilaçlar var. Onların da elektriğinin kesilmemesi lazım. O yüzden o noktalarda da birer tane jeneratör var. Canım depom. Bu işe ilk başladığımdaki, buraya geldiğim ilk zamanlardaki depom burası benim. Şu an pek kullanılmasa da yine de kullanıyoruz burayı da. Burada neyse konuşmak <laughs> istemiyorum bu konu hakkında. Kolilerimiz var, gıda kolileri. Burada kitaplar var. Test kitapları, işte deneme kitapları, öğrencilere verilmemesi gereken oyuncaklar var. Kantinden yine çıkardığımız kalemler. Burası benim ilk depolarımdan bir tanesiydi. Kıyafetlerden bazıları var burada da bunlar verilebilecek durumda olmadığı için ben bunları vermek istemiyorum. Ağzına kadar doluydu bu çadırın içi. Hepsi gıda doluydu. Deli gibi gıda ve hijyen yardımı yapıyorduk. Şu an onlardan kalmadı. Sadece içerideki olanlar var. Evet, jeneratörün birisi burası. Şu mavi olan yerde gıda çadırı. Birazdan oraya da gireceğiz. Su stoğumuz. Bu on dokuz litreliklerin hepsi yemeklere kullanılıyor. Bu tarafta beş litrelikler var. Bunlar vatandaşa dağıtılıyor. Burada da bardak sular var. Onları da biz içiyoruz. Tamamen dışarıdan gelen, yönlendirdiğimiz, yalvara yakara istediğimiz sular bunlar. O kadar çok kişiyle görüştüm ki, o kadar çok komutanla, o kadar çok başkanla, o kadar çok vekille görüştüm ki su istiyorum ya. Diyorum ki burada halka dağıtım yapıyoruz, yemek yapacağız, su yok. Gönderin abi. Var ellerinde ama çoğu kişi bu durumda organizasyon hatasından dolayı mağdur oldu burada. Bunlara hazırlıklı olmak zorundayız. Koordinasyonda hatasız çalışmak zorundayız. Neyse devam ediyorum. <laughs> Diğer çadıra gideceğim.
Burası da askeri normalde mühimmat çadırı, sahada kullanılan. Ama biz burayı depo olarak kullanıyoruz. Bunlar karton tabaklar, köpükler, karton kaseler, bardak çatallar, plastik kaşıklar, pet şişeler, bunları şey doldurmak için kullanıyoruz. Büyük kiloluk deterjan geldiği zaman bir buçuk litrelere bölüp bölüp dağıtıyoruz işte. Burada da yine tüpler var. Yan tarafta gıda çadırı olduğu için. Evet, burası da her şeyin yapıldığı, tüm gıdalarımızın stoklandığı, dağıtım yaparken kullandığımız tüm malzemeler burada, soğuk dolaplarda olanlar, etler, yumurta, süt ürünleri, yine kıyma, sahurda kullanılacak veya sabah kahvaltısında kullanılacak şeyler burada. Plakiler var. Burada yağlar, kuru baklagiller, un, stoğumuz azalmış, un stoğu. Burada konserve ürünler, bezelye, nohut. Burası ekmek yeri. Zaten ekmeğimiz az gördüğünüz gibi. Bunun sebebi de günlük geliyor ekmek. Bir öğünde iki bin kişiye yemek veriyoruz arkadaşlar. Bu stok olduğu gibi bitiyor, yenisi geliyor, bitiyor, yenisi geliyor. Bu çadır bizim için çok önemli. Burada İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu'nun aylardır yürüttüğü bir yemek organizasyonu var. Bizlere öğün öğün hem askere hem de vatandaşa burada yemek çıkarılıyor. Gördüğünüz gibi. Burası da mutfak diyebiliriz buraya. Büyük kazanlarda böyle yemekler yapılıyor. Bu şekilde karargahda genel bir bakış atalım. Burası rütbeli askerlerin kaldığı yer. Ben de şurada kalıyorum. Diğer ayrı görülen bölümde koruyucuların kaldığı yer var. Karşımızda lavabo, tuvalet. Okulun içerisinde gösterdiğim depolar var. Bu tarafta gıda, yanında dağıtım malzemeleri, onun yanında kantin falan yani o şekilde. Okulun genel yerleşimi bu şekilde. Sularımız da çok hızlı bittiği için dışarıda duruyor. Buradan ayrılmak istemiyorum. Mecbur gitmek zorundayım. Yarın çıkacağım yola. Burası revir. Burası ilaçların olduğu Umke çadırımız. Burada şimdi sadece ilaçlar var. Burası revirimiz. Burası da bizim akşamları konakladığımız, ateş başında oturduğumuz yer. Kendi yemeklerimizi yediğimiz yer burası. Vedalar zor olsa da bazen gitmek gerekir. Toparlandım.
Bir dakika. Muhammed! Görüşürüz. Ya bak Muhammed'in köpeği de geldi bak bak. Onu nasıl yolcu ediyor.
Yere mi dökülüyor?
Allah yolunu açık etsin.
Onlarca okul kurduk, onlarca depo açtık, onlarca insana dokunmaya çalıştık. Yüzlerce tır yardım geldi ve biz bunları yerine ulaştırmaya çalıştık. Tek başıma olsam imkanı yok, yapamazdım bunu. Tabii ki de sizlerin ve oradaki birlikte çalıştığım gönüllü ve görevli gelen tüm insanların emeği sayesinde yetmiş iki gün boyunca bölgede sadece işe yaramaya çalıştım. Allah bu afeti bir daha göstermesin diyorum ama önümüzde büyük bir İstanbul depremi var. Bu konuda da hızlı bir şekilde önlemlerin alınması gerekiyor. Ben Maraş merkezli bu depremde birazcık da olsa tecrübe kazandığımı düşünüyorum. Eğer İstanbul'da da inşallah olmaz ama olursa yine bölgede kalıp insanlara yardım edeceğimi söyleyebilirim. Hatay'la alakalı belki paylaşacağım son video ama içeriklerime devam edeceğim.
Sizler de bana destek olmak isterseniz kanala abone olmayı ve aşağıya bir yorum bırakmayı unutmayınız. Umarım sonraki videolarda çok çok eğleniriz. Videonun sonunda tüm gelen ve giden nakit yardımlarını sizlerle paylaşıyor olacağım. Verdiğiniz desteklerden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Saçım başım dağılmış, ruh halim bitik bir şekilde. Bol bol anıyla, bol bol iyilikle, bol bol duayla Hatay serüveninin sonuna geldik arkadaşlar. Şu an Kayseri'deyim. Kayseri'ye indim. Bayramın birinci günü bugün. Bu videoyu da burada noktalıyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. YouTube, Twitch ve Instagram'da mabresmi yazarak bana ulaşabilirsiniz. Bu hayatta hiç kimsenin ve hiçbir şeyin sizi üzmesine izin vermeyin. Sonuçta hayat kısa. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Abi teşekkür ederim kek için. Benim adım Miray.
Rica ederim abicim, afiyet olsun.
İyi bayramlar Muhammed abi, seni çok seviyoruz. Merhaba Muhammed abi. İyi bayramlar. O aldığın, o aldığın bayramlıkları giydik. Sana çok dua ediyoruz. Seni çok seviyoruz.
İyi bayramlar. Hayırlı uğurlu olsun. Ben de sizi çok seviyorum. Güle güle giyin.